Merhaba, bugün e, San Sebastian Cheesecake yapacağız. E, malzemelerimize e, başlamadan önce önemli bir detay belirteyim. Bütün malzemelerimizin hepsinin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bu çok önemli. Yapmaya başlayabiliriz. Önce dört tane yumurtamızı kırıyoruz. Dördüncü yumurtamızı da ekledik. E, bunu toz şekerle beraber karıştıracağız. Toz şekerimi de ekliyorum yumurtamın içerisine. Burada bir buçuk su bardağı toz şeker var. Ekliyorum. Ee, krema haline gelecek şekilde bunu iyice karıştırıyoruz. Ondan sonra kapatıp kapatacağız. Evet, gördüğünüz gibi krema haline geldi. Bu kadar yeterli. Ee, şimdi bir tane kap alıyoruz. Bu biraz daha büyük. Ee, daha sonra bu çırptığımız yumurtaları da bu karışımın içerisine ekleyeceğiz. Şimdi burada e, dört yüz gram e, labne var. Labnemizi ekliyoruz. Daha sonra bir de e, beyaz peynirimiz var. Taze beyaz peynirimiz. Bunu da içine ekliyoruz. Bu da dört yüz gram. Bu tatlımızdaki e, tek farklılık, e, biraz daha özelleştirmesine sebep olan küçük bir ayrıntımız var. Onun içerisine de kaymak ekleyeceğiz bu karışımın içerisine. Şimdi e, peynirlerimi karıştıracağım. Bunları güzel böyle pürüzsüz bir hal alıncaya kadar çırpacağım. Evet. Bu tatlımızın en öz-, en önemli özelliklerinden biri, e, içinin pürüzsüz olması.
Şimdi peynirlerimi pürüzsüz bir hal alıncaya kadar karıştırmam gerekiyor. Bu kadar yeter. Ee, bu tatlımızın en büyük özelliğinden biri içinin pürüzsüz olması. Peynir karışımım gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine ben iki kutu, e, kremamı ekleyeceğim. Evet, bu şekilde. Daha sonra kaymağımı ekleyeceğim ve bunları bir on saniye kadar çırpacağım ve bu şekilde de yavaş yavaş katılarımı eklemiş olacağım. Evet, gördüğünüz gibi kremadan sonra, e, kaymağımı da ekledim. Şimdi bunları kısa bir süre, e, çırpacağım. Şimdi kontrol ediyoruz kıvamı nasıl olmuş, pürüzsüz mü diye. E, biraz daha karıştırmamız gerekiyor. E, bu tatlı zaten çok basit bir tatlı. Tarifteki gibi birebir yaparsanız, e, çok güzel bir, e, San Sebastian yapmış olursunuz. Ben bunu biraz daha karıştırayım. Şimdi peynir karışımımızı kontrol ediyorum. Gayet güzel görünüyor kıvamı. Yaklaşık böyle üç dört dakika kadar çırpmanız yeterli oluyor. Pürüzsüz bir hal aldı. İçerisinde hiçbir topak yok, kontrol ediyorum. Siz de şöyle bakın. Gayet güzel. Herhangi bir pürüz yok. E, ben söylemeyi unuttum. Kaymak yüz gram kullanabilirsiniz. İsterseniz, e, açık, e, kaymak da kullanabilirsiniz. İsterseniz kapalı kaymak da kullanabilirsiniz. Tercih. Şimdi katılarımızı ekleyebiliriz. E, burada yaklaşık, e, bir tane vanilya var. Bir vanilyamızı ekliyoruz. Burada, e, bir yemek kaşığı da mısır nişastamız var. Onu da ekliyorum. Burada en önemli detaylardan biri, e, her şeyimizi eleyerek koymamız gerekiyor. E, unumuz var. Unumuzu da ekliyoruz. Unumuz da yaklaşık bir buçuk su bardağı. E, unumu yalnız eleyerek koymam gerekiyor. E, bu da, e, içinin pürüzsüz olmasını sağlıyor. Bu çok önemli bir detay. Mutlaka ununuzu eleyerek koyun.
Evet, unumuzu da eledik. Evet. Biraz bunları karıştırıyorum kendi içerisinde. Evet. Katılarımı karıştırdım. Onları bir güzel iki dakika e, çırptım. Kremam böyle biraz katı oldu. Şimdi buna e, yumurtalarımı ekleyeceğim. Karışımımızı ekliyorum. Önce bir karıştıralım. Yumurtamızı ekledik. Evet. Arada dışarıdan müzik sesleri duyabilirsiniz. Çünkü bugün yirmi üç Nisan. Şimdi bu karışımımızı da karıştırıyoruz. Kremamızı güzelce çırptık. Şimdi kenarlarında topak olmasın diye bir de kenarlarını çırpacağız. İyice çırpma telimizle karıştıralım. Zaten pürüzsüzlüğü göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kremamız bu şekilde. Ee, gördüğünüz gibi kalıbıma şimdi kağıdımı yerleştirdim iç kısmına. Şimdi burada da iki tane parçam var. Bu parçayı da kalıbımın ölçüsünü aldım. Şu şekilde kalıp ölçümü aldım. Ve buna göre kestim. Bu da e, kekimin daha pürüzsüz çıkmasına sebep olacak. O kenarlarındaki e, bu bantlarla daha pürüzsüz bir şekil almasını sağlayacak. Demiştim bugün yirmi üç Nisan, o yüzden her yer cıvıl cıvıl. Çok güzel bir gün bugün. Bütün çocuklarımızın güzel bir geleceği olsun inşallah. Şimdi kalıbımın kenarlarını yağladım. Ee, bununla da şunları yapıştırabilmek için yapalım beraber. Bunu bu şekilde kalıbımın kenarlarına yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Buradan da aynı şekilde.
Evet, hazır bu şekilde. Hazırladığımız kremayı artık kalıbımıza dökebiliriz. Döküyorum. Gördüğünüz gibi gayet pürüzsüz bir krema oldu. Evet. Biraz spatula ile alalım buraları. Buralarını da koyalım. Evet.
Evet, San Sebastian'ımızı fırına koyduk. Hadi görüşürüz yirmi iki dakika sonra.
San Sebastian'ımız çıktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu yaklaşık üç saat dinlendiriyoruz. Ondan sonra kalıbımıza, kalıbımızı içinden çıkaracağız. San Sebastian'ımızı yaklaşık üç saat beklettik. Şimdi artık şu kenarlarındaki kağıtlarımızı çıkarabiliriz. Görüyorsunuz ne kadar pürüzsüz olduğunu. Böyle yavaşça çıkaralım. Bakın hiçbir yerinde herhangi bir buruşukluk yok. Gayet istediğimiz gibi çok güzel çıkmış. Artık bunu dilimleyebiliriz. Bir dilim alalım. En heyecanlı yerine geldik. Ben şu an tatlımı acayip merak ediyorum. Tam ortadan şu şekilde. Wow, yumuşacık. Bu şekilde kesiyorum. Of, evet. Dilimlediğimizi alıyoruz. Şu şekilde bırakıyoruz tatlımızı. Gördüğünüz gibi. En güzel yerini gösteriyorum.
Harika görünüyor.
İçi şu şekilde akıyor. Kremasını gördünüz mü? Mükemmel.